Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Ölüm meleğinin, yani ruhun bedenden ayırmaya gelen o ölüm meleği yok mu? Evet. Tefsirlerde Ruhul Beyan'da buyruluyor ki ölüm meleği diyor dört yüz ile gelir kişiye. Dört tane ayrı yüzü var. Yüz yüz. Surat yok mu? Türkçeden söyleyeyim ben size. Evet. Biz insan olarak ne haldeyiz biz? Ete kemiğe büründük. İnsan diye göründük. Ama bu ölüm, ölüm bedenden ruhu ayıran bir hadisedir. Bir ayet daha okuyayım ben size burada. Ellezî halakal mevte vel hayate. Ellezî, o öyle Allah ki, Allah kendini tanıtıyor burada. Halaka, yarattı. Neyi? El mevte, ölümü. Daha vel hayate. Demek ki yaratma noktasında yaratıcı olarak Allah kendini burada vallahi tanıtıyor. Kur'an'ın bir numaralı meselesi. Allah'ı tanıtım kitabıdır. O yüzden sohbetlerde kâle Allah Teala fi kitabil denecek. Kur'an okunacak. Gazel okuma bana hocam. Nasrettin Hoca'nın masalıyla işim yok benim ya şimdi. Aa, Nasrettin Hoca büyük evliya. Yeri geldiği zaman konuyla ilgili o konuyu, ayeti, hadisi veya o konuyu akla yaklaştırmak için misal ve örnek verilir. Ve lakin konunun aslı o olamaz. Bu akşam arkadaşlar konumuz Nasrettin Hoca'nın e, göle mayalaması. Ne alaka şimdi ya? Ne alaka? Beni niye oyalıyorsun? Niye boyalıyorsun? Bana cennetin yolunu göster. Bana Allah'ı anlat. Bana Kur'an'ı anlat. Bana ne anlatıyorsun başka şey? Ben hala anlamadım bu işi ya. Bu insanlar da onlara teveccüh ediyorlar YouTube'da ya. Ya ilim meclisi arayın arkadaşlar. İlim, ilim, ilim. Ehli sünnet alimleri arayın. Ehli sünnet hocaların sohbetini dinleyin. Başkasını dinlemeyin. Çıkarma kimseye asla yalancı. Oturma münkürle yeme sancı. Pas alırsın paklamaz seni her kalaycı. Firar et ehli bidattan gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Aslandan nasıl kaçıyorsun? Ondan daha fazla o adamlardan kaç. Ehli sünnet ve cemaat itikadına mensup alimler, hocalar dinlenecek. Çünkü doğru İslam onlar anlatıyor. Kurban olayım, iyi anla bunu.
Çıktı bir sapık, peygamberin sahabesine buğz eden adam, elli bin kişi gitmiş, yeşil sarıklı. Öbürkü çıkıyor televizyonda, İslami kanal bir de. Bir hoca efendi onların isimlerini hep veriyor tek tek. Sahabemize buğz ediyor. Ehli sünnet itikadına muhaliftir bunlar. Mutlaka bir nesefi itikadı okuyun. Emali okuyun, Tahavi okuyun. Ehli sünnet itikadı okumadan ehli sünnet olunmaz be kardeşim. Kurban olayım. Sıratı inkar edenler var. Şefaati inkar edenler var. Mehdi Aleyhisselam gelmeyecek. İsa Aleyhisselam öldü diyor adam ya. Hatta ne diyor biliyor musun? Bazı adamlar diyor inanıyor ona diyor. Bizi enayi diyor adam. Aptal diyor adam ya. Türkçesi bu. bin dört yüz kırk üç yıldan beri bütün evliya, bütün ulema, bütün meşayih buna inanmış. Sen kimsin? Zurnanın son deliği. Nereden çıktın sen? Sipariş bunlar ya. Dışarıdan. Ümmeti Muhammed'in itikadıyla uğraşıyorlar şu anda. Ameller zaten gitti. Bir de itikat gitti, hepten din gitti elden. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Biz o yüzden İman Risalesi, İslam Risalesi ve Nesefi Akaid'i dağıtıyoruz. Bedava. Kitap bu ha. Aşı kağıdı değil. Haberin olsun. Kitap, kitap. Bedava veriyoruz. İnsanlar ehli sünnet olsun diye. Kurban olayım ya. Şu ehli sünneti öğrenin ya. Civarımda olsan yollarım, veririm sana yani. Evet. O ruhu bedenden ayırmaya gelen heyet var. Azrail Aleyhisselam'la beraber gelen bir heyet var. Azrail Aleyhisselam, evet, ölüm meleğinin dört tane yüz ile gelir. Dört tane yüzü var. Tefsirler söylüyor bunu. Rivayete göre tabi. Onu bilin yani. Ölüm meleğinin dört tane yüzü vardır. Birincisi ateşten olan yüzdür. Bir yüz var. Ateş. Ateşten yüz. Anla anlayabilirsen. Yanıyor. Harareti karşıya vuruyor. Bununla kafirlerin ruhları alınır. Kafirler, zındıklar, şeriat düşmanları, Kur'an düşmanları, ezan düşmanları. Vallahi tövbe edin. Bu ölüm meleğini gördüğünüz zaman zaten tövbe etmek için yer arayacaksınız ama son anda tövbe makbul değil arkadaşlar. O tövbenin aynısını Firavun yaptı. Makbul olmadı. Bir tövbenin, imanın makbul olabilmesi için sekiz tane şart var ya. Sekiz tane. Bir tanesi de gargara var ya, son an. O son an yok mu? O son ana gelmeden tövbe etmektir. Son anda tövbe makbul değil. Kurban olayım ya.
Perdeler açıldığı zaman zaten oluyor bu hadise. Perdeler açıldı, sen meleğin yüzünü gördü bu herif. Bitti onun işi. Perdeler açılmadan o son anda tövbe edebilirsen edersin. Ya sen şimdi tövbe etmemişsin. Son anda tövbeyi niye bırakıyorsun mübarek adam? Ya son anda perdeler o anda açılırsa? Açılmadan yaparsan kabul. Bak sakın yanlış anlama. Tövbe son nefes var ya, son nefesten bir an evvel olan şeydir. Tövbe etti adam. Benden temiz olur. Onu söyleyeyim ben size. Ne kadar günah olursa olsun. Benden temiz olur. Velakin o son anda perdeler açılır açılmaz Azrail Aleyhisselam'ı gördün mü tövbe kapısı kapandı sana. Ya bu kadar kolay etti bu işi ya Mevla. Ateşten olan yüzüdür, kafirlere böyle gözükecek o melekler. Aman ya Rabbel Alemin. Görenin abdesti bozulur zaten. Abdest de yok kafirde gerçi ama bozulur yani. İkinci yüzü ise zulümattan, karanlıktan olan yüzdür. Simsiyah. Bununla münafıkların ruhları alınır. Münafıklar kimden oluyordu? Lütfen söyler misiniz? Ben Müslümanım diyen adamdan oluyor ya. Ben kafirim diyen adam safını belli etmiştir. Ama ben Müslümanım deyip de kendini gizliyorsa, münafıklık ediyorsa bu adam münafıktır. Onun da şartları var. Onun da e, sıfatları var, vasıfları var. Oraya detaya girmeyeyim. İşte bu münafık olanlar iki yüzlü. Bin bir surat var ya, bin bir, bu onlardan daha tehlikeli. Bir öyle yapıyor, bir böyle yapıyor. Müslümanların yanına gidiyor, biz, biz sizdeniz. Başka tarafa gidiyor, aman diyor onlar diyor şöyleydi böyleydi falan filan. Münafık. Bunlar tehlikeli adam. Bunların ölüm anında evet karanlık bir surat, karanlık bir yüzle Azrail Aleyhisselam ona gözüküyor. Hapı yuttu adam. Hatta İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki, şey İbrahim Aleyhisselam, yani e, İmam Gazali Hazretleri'nin kitabında yazıyor. E, İbrahim Aleyhisselam'a ya Rabbi dedi, e, bu kafire dedi bu melek nasıl gözüküyor dedi. Peygamber ya Mevla'dan istedi bunu. Mevla Teala o perdeyi bir kaldırdı o peygamberinden, ölüm meleğini gördü. İbrahim Aleyhisselam dedi ki vallahi dedi başka hiçbir azap olmasa bu kafire bu ona yeter dedi ya. Öyle dehşetli bir şey arkadaşlar. Tabii. Tabii. Asık yüzü bile biz sevmeyiz. Tebessümlü ve güler yüzlü insan sevilir. Sakın bunu unutmayın. Müslümanlar ahlakınızı değiştirin lütfen.
Yüzünüzde tebessüm eksik olmasın. Gerçi ekonomik şartlar biraz bizi değiştirdi ama siz yine tebessümü elden bırakmayın. Tebessüm edenlerin yanında güzellik olur, ahlak olur, edep olur, terbiye olur arkadaşlar. Evet. Üçüncüsü rahmetten olan yüzdür ki onun yüzü parıl pırıl parlıyor. Bununla müminlerin ruhlarını alırlar. Güzel bir dost gibi, güzel bir varlıkla, varlıkla karşılaşacak o müminler. Onların yüzü nurlu, müminlerin yüzü de nurlu. Ve cealna lehü nura. Arkadaşlar, Allah'ın size hidayetle vermiş olduğu nuru karartmayın. Haramlarla, günahlarla, şirklerle. O nuru aydınlatın. Zira o nur ölüm esnasında vallahi size lazım olacak. Dördüncüsü ise nurdan olan yüzdür ki bu parıl parıl parlayan bambaşka bir nur. Evet, bununla peygamberlerin ve sıddıkların ruhları alınır. Bak, peygamberlerle ve sıddıklar da girdi. İnnallâhe me'as-sâdikîn. Allah doğrularla beraber. Doğru Müslüman olun. Sıddıklardan olun. Bir adam şaka dahi olsa yalanı terk etmedikçe sıddıklardan olamaz. Şaka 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 bile yalan yok. Nerede kaldı öbür türlü abrakadabra? Ah ah, Müslümanın işi zor arkadaşlar. Allah'ım bizi ıslah eyle. Allah'ım bizi düzelt ya Rabbel Alemin. Razı olduğun kullardan olmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya işte bunlar peygamberlerin ve sıddıkların ruhlarını alırlar. Nurdan. Aman ya Rabbel Alemin. Ya ölüm meleği müminlerin ruhlarını aldığı zaman onu rahmet meleklerine verir. Ruhlar meleklere veriliyor. Nurdan gelen melekler heyetlere verilir. Yedi kat göklerden fevkinde muhteşem bir şekilde geçişler vardır. Hürmet, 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 hürmet. Tabii müminin ruhu, kafirlerin ruhları aldığı zaman da onu azap meleklerine verirler. Azap melekler alıyor onun ruhu. Pis bir torbaya koyuyorlar. Leş gibi bir torbaya koyuyorlar. İçine koyuyorlar. Allah sana dört ay on günlükken anne karnında sana bedenine o ruhu soktu. Yani ruhlara bedenler giydirildi arkadaş, elbise gibi. Bunun da ayrıca bir sohbetini yapmak lazım ha.
Ruhlara elbise gibi bedenler giydirildi. Zamanı onu giydiren, evet, bir gün Mevla Teala Hazretleri ellezî halakal mevte vel hayate. Ölümü ve hayatı yaratan benim diyor. Ölüm bir şeye yapıştığı zaman kurtuluşu yok. Ölüm de bir mahluktur. Allah'ın yarattığı bir mahluktur. Acayip bir mahluk, sırlı, değişik bir şey. Ölüm bir geliyor adama, ruh bedenden ayrılıyor. Ya bütün melekler, bütün alem toplansa bir insandan o ruhu çöküp alamıyor. Ama Allah Teala Hazretleri nasıl daha evvelden ana rahminde o ruhu o bedene, bedeni o ruha giydirdiyse, evet, ana rahminden girer ruh. Çocuğun da ağzından girer, bütün beden hareketlenir. Şimdi hareketli olduğun gibi anne karnındaki hareket aynıdır bizim şu andaki gibi. Orada sadece mekan e, şeyi var, e, ufaklığı var. Sen burada mekan büyük ama anne karnında küçük mekanda. Orada ruh veriliyor. İşte Allah Teala Hazretleri imtihan sebebiyle böyle bir sisteme, böyle bir düzene bağlamış. Ellezî halakal mevte vel hayate. Seni dünyaya getirdikten sonra o bedenler ruhlara giydiriliyor ya. Evet, o anne rahminden çıkar çıkmaz bir hayat başlıyor. O hayatın da sahibi benim diyor Hazreti Allah. Bu Tebareke suresi ne acayip bir sure ya. Ölülerin arkasından okuyorlar. Canlılara bunun manasını vermiyorlar. Canlılara bu ayetler, manalar tek tek izah edilse bu insanlar İslam'a yönelirler, tövbe ederler. Çünkü bu hayat muvakkattır, gelip geçicidir. Allah bize belli bir sürede bunu verdi. Bunu niye anlamıyorsunuz arkadaş ya? Ölüm var ya, var mı ölümü durduran ya? O yüzden Mevla ne güzel haber vermiş. Hayatın sahibi de benim diyor. Ölümü yaratan benim, hayatı yaratan benim. Bu hayat senin zannetme. İşte o belli bir zaman sonra melekler tarafından Mevla Teala Hazretlerinin emriyle ellezine teteveffâhüm, onların canları alınır. Yani ruh bedenden sıyrılıyor, alınıyor. Burada kalan madde tarafıdır. Onu belli bir zaman tutuyorsun, daha fazla bekletemiyorsun. Hemen bir günde, bir gecede ondan sonra temizliyorsun, paklıyorsun, beyaz kefenlere sarıyorsun. Evet, şerata göre, İslam'a göre yerin iki metre, üç metre altına gömüyorsun, tahtaları döşüyorsun, toprakları atıyorsun. Ta kıyamet sabahına kadar orada bekliyor. Tabi yer Arapçada da yer, Türkçe'de de yer. Her şeyi yiyor. Ruh menziline gidiyor. Orada duruyor kıyamet sabahına kadar. Ne işler oluyor arkadaşlar? Senin haberin var mı bunlardan? Yaşıyoruz dünyada ama manevidir bunlar. Gözükmez ama Allah haber veriyor. Bak o meleği göreceğiz arkadaşlar.
Adam görmüş Azrail Aleyhisselam rüyada. Müjdeler olsun bana diyor. Dedim herkes görecek onu ölüm esnasında. Meleği görmek iş değil ki. Kul olmak, kul. Abdı. Ve'büdü rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm son nefesine kadar bana kulluk et diyor Hazreti Allah. Evliyadan bir nakil var. Onu da söyleyeyim bitireyim inşallah. Evliyadan bir zate, Allah dostlarından bir zate, evet büyük velilerden şeytan bir bardak suyla geldi. Tam ölüm anında oluyor bunlar. Bir bardak suyla geldi. Ölecek olan insan çok susar. Dudakları kurur, ciğeri parçalanır. Ölüm çok acayip bir hadise. O esnada çok haller olur insana. İşte alnın terlemesi, tebessüm etmesi onun imanlı olduğuna alamettir. Bunu da söyleyeyim ayrıca, tefsirlerde okudum. Ondan sonra diyor ki ona, o evliyaya, dedi ki sen bana dedi imanını ver. Ben sana bak bu bir bardak suyu vereceğim. İçeceksin, kanacaksın. O evliya zat döndü ona dedi ki defol dedi melun. Allah bizi yedir içirir sular dedi. Sana ihtiyacım yok benim dedi. Son anda gelecek, haberin olsun, hazırlan. Sen nerede hazırlanacaksın bunlara? He, darbuka meclislerinde, he, flüt meclislerinde. İlim meclisine gelin arkadaş, ilim ilim. Ondan sonra şeytan o veli zata dedi ki sen beni kovuyorsun ama dedi ben dedi nice dedi dervişlerin, sofilerin dedi imanını bir bardak suyu aldım dedi be. Çık bakayım işin içinden. Allah'ım böyle bir halden bizi muhafaza eyle. Amin. İman üzere, şeriat üzere, ehli sünnet itikadı üzere çene kapamayı nasip müyesser et ya Rabbi. Amin. Dualarımızı şu ezanların hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah. Elhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin. Amin. Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin.